Suudi Arabistan, İslam'ın doğuşuna şahitlik eden coğrafyada bulunmaktadır. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bundan 1400 aşkın sene önce kıyamet hakkında tüm insanlığa kritik bilgiler vermiş, onları gelmekte olan nihai son hakkında ikazda bulunmuştu. İnsanların bu ikazlara kulak asmaları, dinleyip öğüt almaları ve davranışlarını düzeltmeleri gerekmektedir. Bu videomuzda sizler için Suudi Arabistan'da zuhur etmiş ve edecek olan alametlerden bahsedeceğiz. Gerçekten inanılmaz olaylar var. Suudi Arabistan'da geçtiğimiz yıllarda yoğun yağış nedeniyle pek çok bölge sular altında kalmıştı. Bu türden olaylar bu coğrafyada aşina olunmayan şeylerden biridir. Kurak bir iklime sahip olması özelliğiyle bilinen Arabistan Yarımadası yılın belli dönemlerinde hiç yağış almıyor da değildir. Ancak sele varan felaketlere sebep olacak ölçüde ülke genelinde bir yağış ortalamasının olmadığı da bariz bir şeydir. Meydana gelen bu hadise pek çok insana Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin asırlar öncesinde kıyamet alametlerinden biri olan sel felaketlerinin ve su taşkınlarının artması durumunun fiilen yaşanıyor olduğunu akla getirmiştir. Düşününce insanların büyük bir paniğe kapıldığı bu durum, gerçek anlamda tefekkür ve tedebbür edilmesi gereken bir mevzudur. İnsanlığın son kertesinde birilerinin başına gelecek olan tüm insanlığa mal olacaksa, burada global bir kriz söz konusu demektir. İnsanlığın ve tüm kainatın sonu yaklaşırken çalan tehlike çanlarına karşı umursamaz bir takım tavırlar sergileyenlerin büyük hangi amaçlara ve nereye varmak istediğini anlamak güçtür. Ancak ortada mutlak bir gerçek vardır ki, insanlık ve hatta kainat bir felaketin eşiğine gelmiş, uçurumdan aşağı sürüklenmektedir. Bundan böyle bu gidişatı değiştirmek için elimizden gelecek hiçbir şey yoktur. Ancak bireysel anlamda bazı şeyler yapılabilir. Örneğin bir insan günahlara dalmış, masiyat bataklığında çırpınıp duruyorsa, Allah'ın kendisine kurtuluş için uzattığı son dallardan biri olan bu kıyamet alametlerini dikkate alarak ona sımsıkı sarılmalı, ibret alarak kendisini bu bataklıktan dışarı atmalıdır. Namaz kılmıyorsa namaza başlamalı, farz olan ibadetlerini yerine getirmekle tembellik ediyorsa, gayret ve çaba sarf ederek kendisini hakiki bir Müslüman ve müminin nasıl olması gerekiyorsa o kişi gibi olmaya en yakın pozisyona kendisini getirmeye uğraşmalıdır. Nasıl ki susuz bir insan kendisine uzatılan içi su dolu kadehi geri çeviremezse, iman ve taatten nasibini almamış bir bedbaht kul da, mahrum kaldığı salih amel nimetinden payına düşeni almak ve hakkıyla yerine getirmek için çaba sarf etmelidir. Bunun aksini yapması, o kadehi elinin tersiyle iten birinin yaptığı abes işe benzer.
Allah'ın geçtiğimiz yıllarda gönderdiği kıyamet alametleri arasında yalnızca bahsettiğimiz bu durum yoktur. Bir de bunlara ek olarak insanların ciddi anlamda yozlaşması ve taassup sahibi olması durumu vardır. Bir toplumu, bir ümmeti kıyamete gark edecek en feci hadiselerden birisi de cehalete ve yozlaşmaya olan direnç kırıklığıdır. Entelektüel seviyenin giderek düştüğü, insanların yalnızca maddi olanlara endeksli düşünce dünyası ve hayat algıları maneviyata ve dine olan bakış açılarını giderek daraltır. Bu durumda insanlık, dinin yönlendirdiği ulvi ve hikmetli düşünce sisteminden ayrılarak, deccalleşen ve karşımıza bir dabbe olarak çıkan korkunç yaratıklara evrilir. Herkes yerin altından çıkacak olan bir takım canavarların ve yaratıkların olacağına inanır. Halbuki insanların içinden çıkan o çirkin ve meymenetsiz şahsiyetlerin toplumun egemen tabakasını oluşturmasına ne demeli? Gaddar ve cebbar insanların ümmetleri yöneten, onlara hakim olan zümreyi teşkil etmeleri, kendilerini felakete sürükleyen yegane şeylerden biridir. Kur'an-ı Kerim'de kıyametin geleceğinden kuşku duyulmaması gerektiğini belirten ve kıyametle ilgili durumları açıklayan pek çok ayet vardır. İnsan kıyamet günü ne zamanmış diye sorar. İşte göz kamaştığı, ay tutulduğu, güneşle ay bir araya getirildiği zaman. O gün insan kaçacak yer neresi diyecektir. Hayır, hayır. Kaçıp sığınacak yer yoktur. O gün varıp durulacak yer sadece Rabbinin huzurudur. Gökyüzü yarıldığı, yıldızlar döküldüğü, denizler birbirine katıldığı, kabirlerin içindekiler dışarı çıkarıldığı zaman insanoğlu yapıp gönderdiklerini ve yapamayıp geride bıraktıklarını bir bir anlar. Kur'an'da kıyamet günü, saat, vaka kesin olarak meydana gelecek olan Et-Temmetül Kübra, en büyük felaket ve bela, Hakka, gerçek olan, Gaşiye, şiddetiyle birdenbire halkı saran, Kariya, kapıyı çalacak gerçek gibi isimlerle de anılmıştır. Kıyamet günü önce müminlerin ruhları alınarak ahirete göçmeleri sağlanacak, böylece kıyamet insanların kötüleri ve kafirler üzerine kopacaktır.